Alfabemizde üçüncü dersimize hoş geldiniz. İlk harflerin birleşmesi dersi. Şimdi bu derste harfleri birleştirerek üstün yani fetha harekesiyle okumaya çalışacağız. Sağdan sola okumaya başlıyoruz. Birincisi B harfi. Başta B harfi gelecek şekilde başlıyoruz. B, R, K, Beraka. Dikkat edin. Biz her kelimenin altına anlamını da yazdık. B, R, M, Berame. B, Z, L, Bezele. B, D, R, Bedera. T harfi. T, R, K. Dikkat edin, bakın kalın harfi A ile okuyorum. T ince harf, R kalın. T, R, K harfi de ince harf. Bu kurala çokça dikkat edelim. T, R, K, Terake. T, R, S, Terase. T, R, H, Terahe. T, R, A, Tera'a. F harfi, peltek harfimiz. F, üstün, F. F, R, B, Ferabe. F, R, M, Ferame. F, D, G, Fedega. F, D, K, Fedeka. Cim üstün C. C, R, D, Cerade. C, D, L, Cedele. C, R, F, Cerafe. C, Z, M, Cezeme. H harfi. Öğrenciler bunda epey zorlanıyor. Boğazdan çıkan bir harf. H. Üstün H. H, R, K. Haraka, Haraka.
H, Z, Ra, Hazera. Dikkat edin, Z peltek harf nasıl çıkıyor? H, Z, Ra, Hazera. H, Ra, F, Harafe. H, Z, F, Hazefe. H harfi. H, D, M, Hademe. H, D, Ş, Hadeşe. H, Z, L, Hazele. H, D, Ra, Hadera. Sin harfine geldik. Sin üstün S. S, Ra, K, Seraka. S, D, L, Sedele. S, Ra, A, Sera'a. S, Ra, H, Seraha. Şin üstün Ş. Ş, Ra, H, Şeraha. Ş, Z, Ra, Şezera. Ş, Ra, K, Şerake. Ş, Ra, A, Şera'a. <clears throat> Sad harfimiz. Sad üstün sa. Sa, ra, ha. Üçü de dikkat edin kalın harften oluşuyor. Sa, ra, ha. Saraha. Sa, ra, he. Sarahe. Sa, ra, fe. Sarafe. Sa, de, me. Sademe. Önceki derslere iyice çalıştıktan sonra bu dersimize geçiyoruz. Benimle beraber defalarca bu dersi tekrar edin. İyice alıştıktan sonra da inşallah bir sonraki derse geçersiniz. Bu dersin de sonuna geldik. Sizlere başarılar diliyorum.